Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu yemek oyunundayız. Roblox'ta çok kişi bu oyuna yeni güncelleme geldi. Videosunu çekmemiş. Bu oyunda yeşil bal kabakların yerlerini kimse bilmiyor. Ama ben hepsini öğrendim. Bu video sizin için çekiyorum. Ama rica edeceğim. Abone olun. Like atmanızı çok rica edeceğim. Bunu yaparsanız size yerlerini göstereceğim. Videomuza şimdi geçelim. Şimdi ilk önce bal kabağımız çoğunuz biliyor. Önce buraya gidiyoruz. Gidiyoruz. Buraya giriyoruz. Burası biliyorsunuz. Tam ben aldım hepsini, yerlerini göstereceğim. Tam burada. Burada bir tane bal kabağı var. Ona tıklayın. Aldınız. Ama önce gidin Colavanda görevler isteyin. Daha hızlı olmak için onun üstüne çıkın. Şöyle gidiyorsun. Burada yeni yer gelmiş. Alamıyorum. Parayı alma. Buna tıklayın önce. Konuşacaksınız. Bir tanesi de buralarda olacak. Buralarda olacak. Yeşil renkli görürseniz tıklayın ona. Bir tanesi de bu köprünün altında olacak. Burada tam. Onu da aldığınızda 3 ediyor. Gideceksiniz ileride. Ben balkabakların yanlarına gideyim, öyle video devam ettiririm. Neyse, video devam ettirdim. Birisi de söyle. Suda heykel göreceksin ama su köşedeki değil. Buradaki böyle dümdüz gidin, kalabalık bir ağaçlık yer göreceksin. Orman. Gidin. Suda ileride ağacın yanında balkabak. Onu da alın. Aldığınızda 4 edecek. Bir tanesi de aynı yere geri dönüyoruz. Sonuncusu çok hızlı, çok hızlı geldi ve biraz hızlı geldi. Şöyle gireceksiniz. Tam bunun arkasına gideceksiniz. Arkada hem bir resim var hem de balkabağı var. Resmi de göstereceğim, balkabağı da göstereceğim. Gidiyorsunuz. İşte tam burada birisi. Bir tanesi de tam bakın. Durun. Şöyle düzenli. Bakın birisi suda ileride balkabak görüyor musunuz? Ağacın yanında tam. İşte o da var birisi de. Şimdi fotoğrafa gidelim. Arkadaşlar bu tarafta tam bunun arkasında. Göstereyim. Bir tane pet ya şimdi. Neyse. Para Ben ormanlara gezip bulup geliyorum. Tam bu yerin yanında burada bir üç tane diğer tarafta da burada balta var. Tam burada işte. Şimdi bunun derdinde diye baltanın üstüne geçen göstermiştim ya, onu da bakalım. Videoyu bildirimleri like atmışsınız. Abone olmanızı çok isterim. Çünkü ne oldu? Bize güzel oynuyor. Burada. Burada. Ve süper. Son diye bakalım kaç etti? 6 etti galiba. Son iki tane kaldı. Diğerkini ben bulup geliyorum hemen. Arkadaşlar bir tane bakın burada. Böyle diye ormanda oldu. Böyle 4 tane böyle orman var. Gezin buraya gelin. Kaç etti? 7 etti. Ya da 8. Yanlış bulmadım. Sen bir tanesi burada. 7 etti galiba, 8 falan etti. Yanlışını bulamadımsa o zaman videoyu tekrar izlerseniz bulursunuz. Zorlarını buldum. Saklanmış, iyice saklanmışları buldum. Böyle yaptığınızda size bir şey size göstereyim. Size su bak bakalarda 30.000 TL. Bu oyuna ilk başladıysanız ne yaptığını bilmiyorum. Ama oyuna ilk başladıysanız almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu oyunun güncellendiğinde bu balkabakla gidecek. Bende 4 tane var. Alabildiğim kadar alacağım da ama bir tane daha görevim var. Bunları aldığınızda galiba daha hızlı müşteri geliyor.
Bir de ne bunları satabilirsiniz ama ilerlerde satın çünkü daha çok para eder. Hemen bal kabak görevleri tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar, videomuz galiba buradan bu kadar. Kaçırmış bir bal kabağı falan varsa yorumlarda yazarsınız. Sonra da ben o bal kabağı yeni size bir tane daha video çekerim, gösteririm. Bana yorumlarda yazarsanız bak tüm yorumlarınızı okuyacağım. Abone az da ama bir şey olmaz. Ben her bakacağım. Arkadaşlar, videomuz buradan bu kadar. Like'ınızı, abonenizi alırım. Lütfen rica edeceğim. Like atın, abone olun. Bunları yaparsanız daha hızlı olur. Birisi de 2 saattir alıyor. Ben ona söylüyorum. Burada burada diyorum. Adam beni bakmıyor bile. Arkadaşlar, videomuz burada bu kadar. İlk galiba videoyu çeken ben oldum. Abone olun, like atın. Sizin için o kadar yerlerini gösterdim. Rica edeceğim, abone olun ve like atın. Videomuz buradan bu kadardı. İyi seyirler ve güle güle.